Adıyaman tanıtım günleri Yenikapı'da başlıyor. altı Ekim dokuz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde İstanbul'un Yenikapı ilçesinde sahilinde yapılacak etkinlik dört gün sürecek. Adıyaman'ın ilçeleri, yöresel ürünleri, yöresel lezzetleri, aynı zamanda tarihinin de anlatılacağı, ilçelerin tanıtılacağı etkinlikte konserler, halaylar çekilecek. Konserler geçtiğimiz yıllarda yöresel sanatçıları katılmıştı. Kahtalı Mıçı gibi birkaç sanatçı daha var. Evet arkadaşlar, onların da konser vermesi bekleniyor. Adıyaman tanıtım günlerinde çiğ köftesiyle, Sincik ilçesiyle, Gerger ilçesiyle, Tut ilçesiyle, Samsat ilçesiyle, Çelikbaş ilçesiyle Adıyaman dört gün boyunca Yenikapı'da olacak.